Kaç tur oldu? 3. Nasıl 3 bu? Bu 4 hocam, 4'e gidiyoruz. 3 bitti, 4'e gidiyoruz arkadaşlar. Evet, bu turu biraz arttıralım. Normal tempomuza dönelim artık. Biraz daha, evet, bir tık. Yeterli böyle, evet. Evet, yürü. Evet arkadaşlar, köşeye kadar gidiyorsunuz, geri geliyorsunuz. Evet.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin fiziki yeterlilik sınavına hazırlık kursları başladı. Polis meslek yüksekokulları, askeri okullar, spor fakülteleri ve bekçilik gibi yerleştirme sınavına hazırlanan gençlere ücretsiz kurs hizmeti veriliyor.
Sıçra, sıçra, sıçra. Koşuyor muyuz? Lan ben zıplıyorum. Koşma. Acele etme, acele etme, sakin. Az bekle. Huniye yakındır.
Şey mi?
Huniye yakın, huniye yakın.
Buradan.
Yavaşlama, yavaşlama.
Hocam bu da daha kadar yapmıyorlar böyle.
Niye yürüyorsun kızım sen? Evet. Tamam, tamam, doğru, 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 doğru. Sıçrıyorum. Bak. Aferin. Evet, bravo. Devam et.
Askeri okullar, beden eğitimi ve spor yüksek okulları, bekçilik sınavları, polislik sınavlarına öğrenci hazırlamak için ücretsiz kurs açtık. Yaklaşık 100 öğrenci katılıyor, 100 gencimiz katılıyor bu kurslara. Bizim tesislerimizde yapılıyor. Büyükşehir Belediyesi'nin antrenörlerinin koordinesinde yapılıyor bu çalışma. Amacımız Büyükşehir Belediyesi'nin diğer alanlarda olduğu gibi gençlerimizi üniversiteye hazırlamak.
Biliyorsunuz Büyükşehir Belediyesi'nin üniversiteye hazırlık kursları var. Bu da bir ayağı, bu da bir üniversite hazırlığı gibi düşünelim. Hepsi gayet memnun. Her okulun bahsettiğim şeylerin hepsinin farklı sınavları var. Ona göre hazırlanıyor. Yani polislik farklı şey istiyor, askeri okullar farklı şeyler istiyorlar. 100'e yakın toplam katılımcımız var. Kayıtlarımız sürekli devam ediyor. Bir kısmı zaten zamanı geldiğinde şeyden ayrılıp, kurstan ayrılıp sınavlara gidiyor. Onların yerine başkaları geliyor. 12 ay boyunca devam edecek bir çalışma bu. Bir ay önce başladı. Bu kurslarımız devam ediyor şu anda. Tamamen ücretsiz, sağlıklı olduklarına dair bir rapor getirmeleri yeterli bizim için.
Biz Mersin Büyükşehir Belediyesi ve Spor Daire Başkanlığı olarak Polis Akademisi'ne, Polis Meslek Yüksekokulu'na, Spor Akademisi'ne, Milli Savunma Üniversitesi'ne hazırlanmak isteyen, gerek ekonomik durumu iyi olmayan, gerek çalışma imkanı olmayan tüm vatandaşlarımıza ücretsiz olarak kursları veriyoruz. Bugün burada da görmüş olduğunuz, arkamızda görmüş olduğunuz bu grubumuzda da tek bir grubumuz var. Yaklaşık olarak 100'e yakın şu anda kaydımız var. Hem Polis Meslek Yüksekokulu'na, hem Milli Savunma Üniversitesi'ne hazırlanan, hem Spor Akademisi'ne hazırlanan öğrencilerimiz var. Bu arkamızda görmüş olduğumuz grubumuz Milli Savunma Üniversitesi'ne hazırlanan grubumuz. 4 grup şeklinde yapıyoruz çalışmalarımızı. Her gün farklı bir grubumuz geliyor. Grubumuz aşağı yukarı 25'er kişilikten oluşuyor. Kurslar daha önce birebir ilgileniyoruz öğrencilerimize, yakından ilgileniyoruz. Gerek sınav tarihleri olsun, gerek girecekleri sınavların parkuru olsun, hepsine birebir özellikle ilgileniyoruz. Onları memnun etmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Ben polis meslek okuluna hazırlanıyorum. Polis olmak istediğim için. Normal spor salonlarına da girebilirdim ama orada bize sadece vücut çalışmak için fırsat veriyorlar diye düşünüyorum. Burada hem polislik parkur sınavı var biliyorsunuz. Bir sürü aşamadan geçiyoruz. Parkur mülakatında ona burası çok güzel hazırlayabiliyor. Yani spor salonlarında böyle değil. Parkura hazırlanamıyoruz. Burada engelleri falan da bize temin ettikleri için daha hazır bulunuyoruz. Normal bir spor salonuna gittiğiniz zaman normal bir aylık ücreti 600 lira falan, yani normal buralarda olanlardan. Burası ücretsiz bir şekilde hem daha iyi bir şekilde parkura bizi hazırlıyor. Yani dediğim gibi öbür spor salonlarında bize sadece vücudumuzu geliştirmek için, yani kas yapmak için falan fırsat veriyor ama burada parkuru da görebiliyoruz. Bize parkur çalıştırıyorlar. Çünkü zaten öğretmenlerimiz de bunları okudukları için, bu sınavlardan geçtikleri için bize neyi hazırlamaları gerektiğini biliyorlar o yüzden. Daha verimli oluyor ve daha doğru hazırlıyor bizi parkura, sınavlara. Evet, motive ediyor. Diyelim ki mesela dışarıda bir yerde olduğu zaman sadece tek başıma olacağım ve düşünsenize şöyle bir yere koşturuyorlar, tek başıma koştuğumu düşünüyorum. Ben gerçekten tek başıma olsam buradayken ama burada yanımda bir sürü arkadaşım olduğu için bakıyorum onlar devam ediyor, diyorum ki ben de devam etmeliyim. O yüzden ben de devam ediyorum. Yani daha birbirimizi motive ede de çalışıyoruz o yüzden.
Hayallerimin peşinden koşmak istiyorum, polis olmak istiyorum. O yüzden burada yetenek çalışması parkurda olmak istiyorum. O yüzden buradayım yani.
Yani hayalim polis olmak. İnşallah da olurum. Mersin Büyükşehir Belediyesi kurs başvurusunda bulundum ücretsiz olarak ve çok iyi. Tavsiye ederim yani herkese. Haftanın 3 gün geliyoruz. Yani koşu var, antrenmanlar var, işte zıplıyoruz falan, parkur falan var. Çok memnunum yani. Polis olmak arkadaşlarım tavsiye ederim burayı. Çünkü ücretsiz, belediyemize ait bir yer.
Buraya gelin bari, ücretsiz olduğu için. Yani zaten maddi durumu olmayan insanlar genelde gelebiliyor buraya genelde. Dedim ben de geleyim yani zaten bana çok avantajı olacağını düşünüyordum. Sporla da ilgilendiğim için geleyim dedim. Yani çok iyi karşıladı. Çünkü aslında zaten dediğim gibi spora da ilgim olduğu için o evde durmaktansa burada spora gelmek benim için daha avantajlı aslında. Çünkü zaten spor herkesin her alanda olması gereken bir ihtiyaç. Zaten gelecekte de BESYO istediğim için, öyle bir hedefim olduğu için yani çok yararlı bir şey oldu. 3 gün geliyoruz. Aslında daha fazla da olabilir. Çünkü çok eğlenceli geçiyor ve bizim bünyemiz için de aslında çok önemli. Spor çünkü. Nasıl geçiyor? Koşu yapıyoruz büyük bir ihtimalle. Genelde koşu oluyor. Zaten yorucu oluyor. Koşu, antrenman, ısınma hareketleri. Ondan sonra ufak koşular yapıyoruz ve eğlenceli geçiyor yani. Yani bu bize avantajı sağladıkları için çok teşekkür ederiz. Yani bize çok faydası oldu.
Hocalarımız eşliğinde burada güzel bir eğitim alıyoruz. O yüzden buradayız şu anda. Başka bir yerden böyle bir eğitimi bulamayız diye düşünüyorum. Hocalarımız da profesyonel oldukları için her şeyi en ince ayrıntısına kadar göstererekten bize eğitim veriyorlar. Bu yüzden biz de memnunuz yani. Şu an sınavlara girdim. Hava astsubaylık için mülakatlara çağrıldım. Yaklaşık bir ay gibi süremiz kaldı. İnşallah bu sürede de eğitimi tamamlayıp başarılı oluruz diye düşünüyorum. Yani aslında onları bir nevi rakibimiz olarak gördüğümüz için en iyisini yapmaya çalışıyoruz. O anlamda da bizi bir motive ediyor diyebilirim.
Kurslarımız güzel bir şekilde, verimli bir şekilde geçiyor. Yani arkadaşlarımızla, hocalarımızla çok samimi bir şekilde antrenmanlarımızı sürdürüyoruz. Ben buradan beklediğim verimi fazlasıyla alıyorum. Yani buradaki iletişim olsun, antrenman olsun çok verimli geçiyor. Çok kuvvetli bir bağ var aramızda. Yani güzel bir şekilde gidiyor.
Hedefim bekçilik kursuna hazırlanmak istiyorum. Hocalarımız bize bekçilikle ilgili, besçilik, polislikle ilgili bize şeyler, hareketler falan anlatıyor. Biz de işte elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Kendimizi elimizden geldiği kadar geliştirmeye çalışıyoruz. Memnunum. Arkadaşlarımdan memnunum. Hocalarımdan memnunum.